Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Cuma günkü tarifimizde simit yapıyoruz arkadaşlar. Yarım kilodan beş yüz gram yani dört su bardağı un kattık içine. Gördüğünüz ölçekte tuz kattım. Yarım bardaktan biraz az toz şeker kattım içine kabıma. Ve bunları karıştırıyorum. Toz ürünlerimi. Tuz, şeker ve un. Gördüğünüz gibi maya katıyorum. Mayayı biraz fazla attım. Siz azaltabilirsiniz. Daha çabuk olması için. Çekimler için, yani biraz hızlandırmak için. Ama siz azaltabilirsiniz tabii ki. Yaklaşık elli gram altmış gram kadar. Gördüğünüz kadar e, sıvı yağ katıyorum. Bir su bardağının yarısından az. Ve son olarak suyunu katacağım. Gördüğünüz gibi malzemeleri çok az. Bu az malzemelerden güzel bir simit çıkaracağız. Biliyorum susamın, unun fiyatı çok yüksek ama bu hafta böyle bir tarif yapmak istedim. Yine yarım litre kadar, e, yarım litrenin lik, e, şişenin yarısını su doldurduk. iki yüz elli iki yüz kırk gram kadar su kattım arkadaşlar. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa ve ne kadar iyi yoğrulursa simit o kadar yumuşak olur. Yumuşacık simit, pastane simidi, beyaz simit derler. Güzel bir simit oluşur. Gördüğünüz gibi bu şekilde yoğurdum. Ne kadar iyi yoğurursanız şeker ve maya birbiriyle ne kadar iyi harmanlanırsa o kadar güzel kabarır. Şimdi on beş dakika dinlendirelim arkadaşlar. Üzerine bir poşet çekelim. Ben streç kullanmıyorum. Ee, şeffaf poşetlerle üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. on beş dakika sonra hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz arkadaşlar. Ortalama yüz yüz beş gramlık e, bezeler yapacağız. Bezeler yapmayacağız da e, fitil, fitil yapacağız arkadaşlar. Çalıştığımız yerlerden öyle diyoruz. Yani uzatacağız. Önce bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra avuç içimizin sıkıyoruz arkadaşlar. Bu genelde yüz gram, yüz beş gram oluyor.
dokuz tane çıktı arkadaşlar. beş yüz gramlık hamurdan dokuz tane simidim çıktı. Yani dokuz tane simidim çıkacak daha doğrusu. Şimdi bunları fitilliyoruz. Bu şekilde uzatıyoruz. Tekrar dinlendireceğiz. Yumuşak simit, uzun süre yumuşak kalmasını istediğiniz simitleri her aşamada dinlendirmeniz gerekir. Uzun süre bayatlamıyor arkadaşlar, yumuşacık. İçine süt katmamamıza rağmen yumuşacık. Tekrar üzerine poşet katalım ve yine on beş dakika boyunca bekletelim arkadaşlar. on beş dakika sonrasında tekrar arkadaşlar bu sefer de işlemeye başlıyoruz simidi. Bu aşamayı iyi izlemeniz lazım. Olabildiğince yavaş yapacağım arkadaşlar. Önce kabaran güzel hamurumuzu iki elimizi eşit şekilde kullanarak bu şekilde uzatıyoruz. Hafif bir kıvrımlık veriyoruz arkadaşlar. Ters yöne doğru çevirerek. Gördüğünüz gibi. Daha sonra uçlarını birleştirip bu şekilde çeviriyoruz. Ve bağlama yerini görüyorsunuz nasıl kapattığımı. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Eşit şekilde uzatıyoruz. Hafif bir kıvrımlık vereceğiz. Dönmesi kolay olsun diye. Gördüğünüz gibi örgü simidimizin yapılışı çok basit. Görmemiş olabilirsiniz. Tekrar yapalım. Son bir tane. Şu şekilde uzattık. İki defa kıvrım verdik ve gördüğünüz gibi sonuç. Daha iyi örgü olması için kıvrımlar veriyoruz arkadaşlar. Son kez yavaş yavaş yapayım bunu. bir, iki, uçları birleştirdim. Yavaşça vurdum ve ters yöne çeviriyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuz tane simidim çıktı. Şimdi susamlamaya geçeceğiz. Bir kabımıza su kattık. İçine biraz pekmez katıyorum. Hafif renk ve lezzet vermesi için. Şimdi simitlerimi suya batıracağım. Pekmezli suya ve susamıma katacağım. Sade susam da kullanabilirsiniz. Ben biraz içine çörek otu kattım. Bu şekilde seviyorum rengini.
İyice süzdükten sonra susamlarımın üzerine katıyorum simitlerimi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onlar susamdayken simitlere tekrar suya batırıyorum. O şekilde kalsın. Her iki tarafı da böyle çevirerek döndürüyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğerini tekrar süzdüm arkadaşlar. dokuz tane simidimi yarım kilodan dokuz tane çıktı. Şimdi arkadaşlar biraz dinlendikten sonra bu şekilde elimle yavaş yavaş çevirerek tam dairesel bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Tavama katıyorum. Sanırım bir tavaya altı tane sığacak. Gördüğünüz gibi. üç tane de ikinci tavaya katacağım arkadaşlar. Ne kadar iyi dinlendirirseniz o kadar açması güzel olur bu şekilde. Dinlendirilmeyen simit aç, açtığınızda geri kapanır. Arkadaşlar açtıktan sonra ben on dakika boyunca elli, elli derecelik fırında dinlendirdim. Kabarttım yani. Şimdi iki yüz derecede sekiz dakika boyunca pişireceğiz arkadaşlar. sekiz dakika sonra çevirdim tabii ki ben. Toplamda yani on iki dakika boyunca pişireceğim kendi fırınımda. Siz kendi fırınınızın derecesine göre ayarlarsınız. iki yüz derecede pişirmemin sebebi içinin yumuşak kalması. Yüksek derecede pişiriyorum yani. Önceden ısıtılmış fırına mutlaka katmanız lazım. Yoksa sert olur. Bu şekilde katıyoruz arkadaşlar. Simitlerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Bugünlük tarifimiz simit tarifiydi. Pastane simidi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık simitlerimiz hazır. Haftaya başka video ile görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve yorumları yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize tekrardan iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.